Sayın Başkanım, Millet İttifakı'nın kıymetli başkanları.
C H P on dört Mayıs seçimlerinde eczacı, sosyolog Elvan Işık Gezmiş'i birinci sıradan milletvekili adayı gösterdi. Seçim sonucunda Giresun'da AK Parti iki, C H P ise bir milletvekili çıkardı. Olmayan sonuçlara göre C H P birinci sıra adayı Elvan Işık Gezmiş milletvekili seçildi. Gezmiş, Giresun'un ilk kadın milletvekili olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidecek.
Şimdi pek çoğun ama böyle
Işık bugün Twitter hesabından yaptığı açıklamada seçim asıl şimdi başlıyor. Değerli hemşerilerim, teşekkür ediyorum. Giresun olarak bir tarih yazdınız. Cumhuriyet tarihi boyunca hiç kadın vekil çıkaramamış olan Giresun'umuza ilk kadın vekilini kazandırdınız. Bu benim için büyük bir onur. Bu gurur ve sorumluluğu ömrüm boyunca taşıyacağım ama nihai hedefimize henüz ulaşamadık.
bir insan. Evet, biz bir yola çıktık.
Önümüzde hepinizin bildiği gibi siyasi tarihimizde ilk defa tecrübe edeceğimiz bir Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimi var. yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak bu kritik seçime bugünden itibaren konsantre olmalıyız ve her anımızı çok iyi değerlendirerek Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu on üçüncü Cumhurbaşkanımız yapmalıyız. Bu süreçte herkese ama herkese ihtiyacımız var. Birleşe birleşe kazanacağız mesajını verdi.
Sorunlarını çözmeye aday olduk.